Çok güzel ilham veriyor insana. Beste yaparken böyle <laughs> yazdıkça yazasım geliyor. Elimde patladı kartlar, icracılar beni arar. Yok ki evler, arsalar, satalım yatıralım bankalar. Beste isteyen olursa da veririm.
Oo, güzel.
Hatta yarışmalara falan da katıldım. Türkiye'nin aradığı herkes aşkını çok düşünür. Biz de <laughs> bankalarla yatıp bankalarla kalkıyoruz. Eşimin kredi kartları vardı. Onları ödeyemedik. Dükkanımız vardı. Kapandı dükkanımız. İşte bir sürü kart geldi. Birçok borç var. Nasıl ödenecek, ne olacak hiçbir şey bilmiyorum. Ondan sonra her gün icralar geliyor. 2-2 geliyorlardı. Dörder dörder gelmeye başladılar. Bu benim <laughs> psikolojimi birazcık bozdu. Dedim ben de bunlara böyle bir şarkı yapayım, paylaşayım ve bayağı tutuldu. İnternette paylaştım. Sesimi kayıtladım. Ondan sonra arkadaşım da internete attı işte. Bu kadar kart niye gönderildi etti diye. Hiçbir malı da yok. Öncelikle bir şey yollarken, bir kartı yollarken bir mal durumuna bakılsın. Yani bu insanın bu kadar gönderiyoruz, biz bu kadar borç altına sokuyoruz ama yarın bir gün bunu karşılayacak, alabileceğimiz bir şey var mı diyerekten bakılsın, gönderilsin. Müşteri hizmetlerinde kayıtlarım falan var. Kapatın diyorum, kapatmıyorlar. Yani illa ödemeyin mi diyorlar. Bize bir müşteri kazandırın, kredi kartınızı hemen kapatalım diyorlar. Ben de savcılığa suç duyurusunda bulunacağım deyince kredi kartımı öylelikle kapattırdım. Vallahi her gün sayıyorum ama <laughs> 23 tane falan var.
Bir 28 taneydi galiba.
28 tane. Bak siz daha iyi biliyorsunuz.
28 tane saydık biz. Yine aynı soruya döneceğim. Neden bu kadar çok sayıda kredi kartı? Yani limitleri ne kadar? Mesela aynı bankadan herhalde.
Limitleri önce 1000 lira olarak, 1500 olaraktan geliyordu. Yükseldi, yükseldi 23 bin liraya kadar, 25 bin liraya kadar yükseldi. Durmadan onlar yükseltti. Benim en büyük hayalim uçağa binmekti. Allah razı olsun sayelerinde uçağa da bindim. 12 taksite böldürdüm. Hatta şarkımda da geçiyor.
Durumunuzdan bahsedeyim. Yani eşiniz şu anda çalışıyor mu? Çalışıyorsa günlük ya da aylık
200 bin lira kadar vardır toplam.
toplam.
Ana baba miras bırakmaz bu kadar. <laughs> Bankalar bize bıraktılar. Allah razı olsun. Çocukların bir de gözünün önünde icralar kalktı denildi. Kadınlar mağdur olduğu için, çocuklar mağdur olduğu için icralar kaldırıldı eve dediler. Ama sağ olsunlar 2-2 gelen icra memurları 4-4 gelmeye başladı. Bir günde 12 tane icra memurunu evde gördüm ben. Ne yapayım yani?
Peki.
Bu yuvayı yıkayım gideyim mi? Boşanayım mı? Ben geceleri uyku uyumuyorum ya. Eşim kendine bir şey yapacak diye. Az bir miktar değil bu kadar borç. Ne istiyorsunuz bizden? Aldığınız yetmedi mi?
Bıkmadınız istemekten, size borcumuz bitmedi mi bankalar? Kocayı mı boşayım, yuvayı mı yıkayım? İki çocuk var, ne yapayım bankalar? Kredi kartına 12 dediniz, uçaklara bindirdiniz, bol bol kart gönderdiniz, yaktınız bizi bankalar.